Merhaba diyabet dostları. Ben Aynur Hemşire, e, diyabet hemşiresiyim. E, şimdi size insülin kaleminin nasıl olduğunu göstereceğim ve öğreteceğim. Öncelikle insülin kalemimizi alıyoruz. Böyle hazır kalemlikler şeklinde. Bunun içinde üç yüz ünite var. E, bu iğne ucumuz. Bu iğne ucu tek kullanımlık. Sadece bir kere kullanıp atacağız. Kesinlikle iğne ucunu e, hazır olsun diye yenisini takmak yok. Yenisini taktığımız takdirde bu insülin içerisinde hava boşluğu oluşur ve bunun içindeki etki azalır. O yüzden bu iğne ucu tek kullanımlıktır. iki üç kere kullandığımızda e, canınız yanar, morarma olur ve enfeksiyon nedeniyle şekerin yükselmesine sebebiyet verir. Bu iğne ucunu alıyoruz. Kenarında gördüğümüz şu kağıdı yırtıyoruz. Daha sonra insülin kalemini böyle yan tutarak dik bir şekilde saplıyoruz, çevirerek yerine oturtuyoruz. Çevirimiz bittikten sonra dışarıdaki kapağı, sonra diğer kapağı çıkartıyoruz. Bu iğne ucumuz. Daha sonrasında aşağıya doğru baktığımızda rakamlarla oluşan bir gösterge var. Onu e, dozlarını buradan ayarladığımız için onu, onu öncelikle bire ikiye getiriyoruz buradan. Daha sonrası alttan basıp şöyle bir hava çıkma işlemini sağlıyoruz. Şimdi tekrarlıyorum. Buradan aktığını illaki göreceğim. Eğer hava akışını görmezsem, aktığını görmezsem eksik doz yapmama neden olur. Diyelim ki on ünite ise yedi mi altı mı hangi dozda yaptığımı bilemem. Daha sonrası dozum on ünite ise sayı olarak buradan ona getiriyorum. Bu şekilde. Şimdi insülin bölgelerini göstereceğim sizlere. Şimdi insülin bölgelerini göstereceğim sizlere. Göbek bölgemizde göbek deliğimizin etrafına bir daire çiziyoruz ve bu göbek deliğimizin yuvarlak çizdiğimizin etrafı değil, paralel diğer sağ ve sol kenarına yapıyoruz. Alta ve üste değil, paralel sağ ve sol kenarına yapıyoruz. Bacakta kasığımızdan gördüğümüz gibi dört parmak aşağı, dizden dört parmak yukarı, bu bacağımızı ikiye böldüğümüzde orta çizgiden diğer pantolon çizgisi kenarına kadar ortada kalan yer.
Kalçamızı genelde çocuklara öneriyoruz. Yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Ama en geç yayılan bölge olduğumuz için genelde, genelde yetişkinlerde bu bölgeyi çok tercih etmiyoruz. E, yapılabilir mi? Yapılabilir. E, belimizden aşağı ve kalçamızdaki yukarı kalan bu kare alanına yapabiliyoruz. Kolumuzda e, üst omuzdan dört parmak, dirsekten dört parmak yukarı, ortada kalan, arada kalan çizgiden yapıyoruz. Yapım aşamasına geçiyoruz. Bunu etimiz olarak e, kullanıyoruz. Şimdi öncelikle insülin iğne ucundaki bu dış kapağı çıkartıyoruz. İğne ucumuz bu, gördüğünüz şekilde. Daha sonra doz ekranına getirdik. Diyelim ki e, dozu on ünite. Bu çizgi sayıyı gösteriyor. Burada aradakiler tek sayı on bir, on iki diye gider. Ama bizim dozumuz ne? on. Şimdi bunu etimiz olarak kabul ediyoruz. İnsülin kalem, kalemini dik bir şekilde etimize saplıyoruz. Baş parmağımızla üstüne batırıyoruz. Bu e, akma işlemi devam edene kadar baş parmağımızı üstten bastırıyoruz. Burada sıfırı gördüğümüz an bu işlem bitmiş demektir. Ama etimizdeyiz şu anda. Hemen çekiyor muyuz? Hayır. ona kadar sayıyoruz. Ondan sonra çekiyoruz. Daha sonra şeffaf kapağımızı üstüne kapatıyoruz kalemin. Sardığımızın diğer tarafa çevirerek bu işlemi sonlandırıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra kalemimizi bu şekilde kapağını kapatıp kaldırıyoruz. İnsülin iğne uçları hakkında bilgi vermek istiyorum şimdi size. E, reçeteye ve rapora yazılıyor iğne uçları. Bir kutu içerisinde yüz adet var bu iğne uçlarından. E, şimdi kilolu veya zayıf olmanız pek bunda bir şey değiştirmiyor. dört ve beş milim iğne ucu tavsiye ediyoruz. E, eğer hekiminiz size altı ve sekiz uzunluğunda bir iğne ucu yazarsa etinizi şu şekilde görüldüğü gibi cimdikleyerek yapmanızı istiyoruz. İnsülini biz cilt altı yağ dokuya yapıyoruz. Etinizi böyle cimdiklediğinizde burada yağ olan kısmı yapmış oluyoruz. Eğer ki altı ve sekiz milim iğne ucu kullandığınızda e, cimdiklemeden yaparsanız şu kırmızı alanda gördüğünüz kasa yapmış olursunuz. Kasa giderse e, insülin Ani şeker düşüklüğüne yani hipoglisemiye neden olur. O yüzden iğne ucu yazdırırken hekiminize dört ya da beş milim yapmanızı öneriyoruz. İğne uçları dört milim iğne ucu da şu şekildedir. Kısa ama yağlı olduğunuz için insülin gitme gitmemezlik durumu yapmaz. Sadece e, içindeki ayrımı bilmenizi istiyoruz. dörtte beşte ete dik batırmanızı, altı ve sekizde iğne ucunu böyle eti cimdikleyerek yapmanızı tavsiye ediyoruz. Değerli diyabet dostları, biraz önce insülin kaleminin nasıl kullanılacağını anlattım. Bundan sonraki videomda size insülinin saklama koşullarını anlatacağım. Aynur Diyabet YouTube kanalında beni takip etmeye devam edin.